Sarıkamış Harekatı 90 bin Mehmetçiği aldı götürdü. Son istirahatgahları Allahu Ekber Dağları. Şimdi o topraklarda hummalı bir çalışma var. Şehitlerin kemikleri aranıyor sevgili seyirciler. Üstelik bunun için son teknolojiden faydalanıyor.
Sarıkamış üstünde kar.
Takvimler 1914'ü gösteriyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın son perdelerinden biri oynanıyordu. Sarıkamış'ta destan yazılıyordu. 90 bin vatan evladı düşmanı göremedi. Kar binlerce bedenin üzerini yorgan gibi örttü, geri vermedi hiçbirini. 89 yıl geçti. Torunlar kefensiz naaşların peşine düştü.
Sarıkamış Harekatı'nda 90 bin Mehmetçik bu dağlarda, Allahu Ekber dağlarında donarak şehit oldu. İşte o şehitlerin bugün çok az bir kısmının nerede yattığı biliniyor. Türkiye şehitlerini aramaya başladı. Yapılan çalışmalarla Türkiye'de artık şehitler meçhul kalmayacak. İşte Allahu Ekber dağlarında yapılan bu çalışma diğer şehitlerin bu dağların nerelerinde yattığını bulmak için yapılıyor.
Bakanlık desteğiyle Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin akademisyenleri bir araya geldi. Arama başladı.
Şimdi bu cihaz nedir? Ne yapıyor şu anda, anlatır mısın?
Bu GPR olarak adlandırılan bir cihaz. Şu anda biz yürürken arkamızda yerde sürünen anten adını verdiğimiz parçadan yere elektromanyetik dalga gönderiyor sürekli olarak ve bunun dönüşleri okunuyor. Bu sonuçlar bir bilgisayarda kaydediliyor. Daha sonradan bilgisayar ortamında yapılan incelemelerle yer altının kesitleri oluşturuluyor burada.
Yani röntgen çeker gibi toprağın altını.
Evet.
Şu anda Dikenli Tabya'da bulunmaktayız. Buradaki belirlenen alan içerisinde profiller atarak olası şehitlik alanını belirlemeye çalışıyoruz.
Var mı şu anda bir tespit edebilir?
Şu anda ham veriler üzerinde yansımalar görünüyor. Bu yansımaların birer şehit mezarı olarak
Yani bu bastığımız yer büyük ihtimalle şehitlik.
büyük olasılıkla öyle görünüyor.
Öyle mi?
Şehitlere ulaşıldığında bölge kazılmayacak. Kemiklerin bulunduğu yere şehitlik yapılacak. Hedefse Çanakkale Savaşı'nın 100. yılı.
Allahu Ekber dağlarında yürürken hakikaten de bastığınız yerleri toprak deyip geçemiyorsunuz. Çünkü gerçekten burada toprağın altında binlerce kefensiz yatan var. İşte Dikenli Tabya da o noktalardan biri ve bulunduğumuz bölge kuvvetle muhtemel yeni bir şehitlik olarak 2015 yılından itibaren düzenlenecek.
Ülke genelinde tam tamına 50 bin metrekarelik alan tarandı. Bu proje sadece Sarıkamış şehitleri için değil, Çanakkale ve 93 Harbi'nde kara toprağın olanlar da aranıyor.